Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi şöyle fıskiye ile bir selamlayayım dedim arkadaşlar. Şu an neredeyim biliyor musunuz? Şu an arkadaşlar şöyle göstereyim nerede olduğumuzu çöp kutusundan. Evet, şu an Kütahya'dayız arkadaşlar. Kütahya'nın da ünlü bir sevgi yolundayız. Şöyle bir e, yemek falan yedim arkadaşlar, ayıptır söylemesi. Çok kalabalıktı. Bir yukarı çıktım, bir anda kalabalık kaldı ama bilmiyorum yani, belki aşağı kalabalıktı. Neyse. Buraya arkadaşlar neden geldik? Kütahya'ya. E, Muay Thai. Bunu da çıkartayım ya, nefes alamıyorum artık. Kütahya'ya arkadaşlar Muay Thai ikinci kademe antrenörlük kursu için geldik. Eğer ki başarılı olursak buradan sonra ikinci kademe olacağız ve kadememizi yükselteceğiz. Aslında ben daha önceden alacaktım bunu da malum pandemi o bu derken arkadaşlar alamadık. Bir de salonu bırakıp da iki tane salonumuz var biliyorsunuz. <clears throat> Ayıp söylemesi. Şaka bir yana tabii. Hani onları bırakıp gelmek gerçekten zor oluyor arkadaşlar. Ben de ilimizde bekliyorduk böyle bir şey. İzmir'de olsun da hani giderim rahat akşamda işimize yetişirim diye. Olmadı. Daha da iki bin yirmi iki yılına kadar da olmayacakmış. Biz de mecbur geldik. Neyse. Bu videoda arkadaşlar antrenör nasıl olunur size onu anlatacağım. E, tabii ki burada bahsedeceğim şey şu değil yani. Antrenörün hani e, görevleri, sporcuyu korur falan filan, hani o değil. Onunla ilgili de ayrı bir konu yaparım arkadaşlar. O çok önemli bir konu. Onunla ilgili değineceğim. Hatta otele gideyim odaya. Sakin bir yerdeyken onunla ilgili video çekeyim. Burada değineceğim konu antrenörlük belgesi nasıl alınır yani belge. Belge olayı, anladınız mı? Şimdi eskiden biraz daha kolaydı. Sistem değişti arkadaşlar. Biraz daha zor oldu. Bana kalırsa iyi oldu. Çok da iyi oldu. Çok da güzel iyi oldu, tamam mı?
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
İyi oldu bence. Neden derseniz arkadaşlar. Ha bu arada telefonumla çekiyorum arkadaşlar. Yeni telefonumla çekiyorum bu videoyu. E, sırf böyle videolar çekebilmek için aldım yani. Böyle koca bir ekipmanla böyle yollarda bir şeyler çekince gerçekten insanlar sanki küfür ediyormuş gibi bakıyorlar, tuhaf bakıyorlar. Ben de konuşurken e, ı, e, böyle Mehmet Ali Birand gibi kalıyorum. İnsanların böyle tabii ki bakışlarından dolayı. Bu biraz daha masumane oluyor böyle. Ve anlık böyle her yere koca bir makine götürmek e, iyi olmuyor arkadaşlar. Hani zor oluyor benim açımdan. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi arkadaşlar neden iyi oldu? Neden değişti? Eskiden şöyle bir şey, danını kuşağını aldığın zaman direkt başvurabiliyordun. Ve çok dandikten bir bir haftalık, iki haftalık sınav oluyordu, şey, kurs oluyordu. Ve tabii ki onun ücretini yatırdığın için seni hemen geçiriyorlardı vesaire. Şimdi temel eğitim sınavı muhabbeti geldi. Nedir bu temel eğitim sınavı arkadaşlar? Bu temel eğitim sınavı şu: beden eğitimi ve yüksekokulu, yani B E S diyorum ve şu an adı değişti, Spor Bilimleri Fakültesi oldu. Spor Bilimleri Fakültesi'nin derslerinin olduğu bir sınav. Ben tabii online e, zamanda girdim. Yani pandemi zamanında girdim ve online bir şekilde aldım. Normalde de böyle mi olacak bilgim yok. Son, galiba son sınav yazılı olarak bir okulda oldu. Yani okullarda oldu. K P S S tarzı. Ve biz hani online direkt internetten olduk.
E, ona rağmen geçemeyenler vardı arkadaşlar. Yani alt tab yapsan, Google'a yazsan hani bulursun, anladın mı? Onu geçemeyen adamlar vardı. Onu geçemeyen adama düşünün şimdi oğlunuza emanet edeceksiniz, çocuğunuzu vereceksin. Hocam diyeceksin ki al bu çocuğu eğit. Adam da kendini eğitememiş, anladın mı? Alt tab yapmayı bilmiyor daha. <laughs> Google'a girmeyi bilmiyor. Kendi çocuğuna sosyal direkt mi öğretir? Lütfen bu konuda da kötü oldu ve kötü oldu demesinler. Hep böyle kötü oldu, iyi olmadı, bu sistem, bu ne ya falan diyenler hep zaten o tipler yani arkadaşlar. Ben kendim de beden eğitimi öğretmenliği okuyorum biliyorsunuz. beşte okuyorum. Ee, o yüzden sınavlara, şey, derslere hakimdim yani. Ve beni çok etkilemedi. Bunları bilmezsek antrenör zaten olamayız arkadaşlar. O kadar boş adam var ki piyasada. Yani onların hepsini böyle koyup sıraya dizip Kolpaçino'daki bir savaş <laughs> makinesinin içine koymak lazım da.
Çalışın.
Neyse, ben şimdi şöyle bir sakin bir yer bulayım ve en son cümlelerimi toparlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar cümlelerimi şöyle bir toparlamak istedim kısaca. Birincisi, ilk önce tabii ki on sekiz yaşının üstünde olmak gerekiyor. Bu bir. İkincisi, lise veya dengi bir okul bitirmek gerekiyor. Yani en aşağı lise diyelim biz buna. Üniversite vesaire tabii ki kabul. Lise mezunu şartını da okeyledik. Bunlar tabii ki böyle hani en genel şeyler. Şimdi özel böyle daha bilmeniz gereken şeylere geliyorum. Birincisi arkadaşlar, en önemli bilmeniz gereken şey beş yo derslerinin olduğu temel eğitim sınavını başarıyla bitirebilmek, başarılı bir şekilde geçirebilmek. Bunlar kademe kademe geçiyor arkadaşlar. Bunlar şöyle: birinci kademe için temel eğitim sınavı bir, ikinci kademe için temel eğitim sınavı iki, işte üç için üç, dört için dört falan böyle gidiyor. Tabii ki birini bitirmeden diğerini alamıyoruz. Yani ben mesela birinci kademeyi bitirmeden çok bilgime güveniyorum. Gideyim üçüncü kademeninkine temel eğitim sınavı üçü geçeyim. Öyle bir şey yok maalesef arkadaşlar. Eğer ki geçemezseniz bütünlemesi vesaire oluyor. Daha çok hazırlanım. Yani mesela altı ders var diyelim. beşini geçtim, biri kaldı. İşte bütünlemeden de o bir dersi verip e, o sınav olayını atlatmış oluyorsunuz. Tekrardan söylüyorum, buradan dinleyen arkadaşlar tabii ki alınmasınlar, o kategoriye giriyorlar ya da alınsınlar ya, çok da umurumda değil. E, yeterli bir seviyede değilseniz arkadaşlar antrenör yapmayın. Bunları bilmeniz gerekiyor çünkü. E, tamam, çok üst düzey seviyelere oynamayacaksınızdır belki ama en azından ufak tefek de olsa atıyorum ki biceps kası, atıyorum bacaktaki hamstring kası, bunları bilin yani arkadaşlar. Bunu bilmeden çocuk oyuncağına çevirmeyin işte. Neyse, toparlıyorduk, yine şeye geldik, fetva veriyor gibi konuştum. Bu birincisiydi arkadaşlar. Bu temel eğitim sınavını başarılı bir şekilde bitirdiğimizi varsaydık. Daha sonra branşların getirdiği, branşların istediği bir takım yeterlilikler var. Bunlar şu an Muay Thai'dayım mesela. Birinci kademe antrenörlük alacağımızı varsayalım. Şu an ben ikiye geldim. onuncu Kaan olmamız gerekiyor kuşak seviyesi olarak. Biliyorsunuz ki alabileceğimiz son en üst seviye kuşak onuncu Kaan. Daha sonra kickboksa bakarsak birinci dan arkadaşlar olmak gerekiyor. İlk e, antrenörlük e, deneyimimiz için, antrenörlük kursumuza başarılı bir şekilde başvurabilmemiz için arkadaşlar. E, tabii iki, üç, dört de olsanız e, kabul ama en az bir olmamız gerekiyor.
Boksta biraz daha farklı işler. Boksta kuşak olayı olmadığından dolayı arkadaşlar lisansın yılı baz alınıyor. Orada da beş yıl boyunca lisanslı sporcu olmanız gerekiyor diye biliyorum. Boks ana branşım değil tabi, bilenler bilir. Buradan e, yanlış şey dediysek onlar düzeltebilirler. Tekvando'da da keza yine dan olmanız gerekiyor diyelim arkadaşlar. Eğer ki yeterli bir dan seviyesindesiniz, e, temel eğitim sınavlarını da başarılı geçtiniz. Bravo size arkadaşlar. O zaman yapmanız gereken tek şey şu kalıyor. Federasyonların resmi internet sitelerini takip edip orada yayınlayacakları kurslara göre katılım sağlamak. Eğer ki ilinizde ise e, o ili, ilinizde açılmasını bekleyebilirsiniz ya da e, ben yeni yerler gezeyim, göreyim vesaire diyorsanız böyle benim gibi kalkıp Kütahya'ya falan gelebilirsiniz arkadaşlar. Ben tabii biraz daha mecburiyetten geldim. Gezme kısmı tabii ki okey ama e, sonuçta bakmam gereken bir ailem var, bir işim var, iki tane spor salonum var. Onları bırakıp gelmek de kolay olmuyor benim açımdan arkadaşlar. Sağ olsun e, genç, e, bileği kuvvetli, delikanlı, kendi yetiştirdiğim çok iyi sporcularım var. Annem sağ olsun, onlar ilgileniyor salonumda şu anda. O yüzden biraz böyle aklım orada kalmayarak geldim ben de. Ama normal şartlarda tabii ki bunlar da biraz zorluyor. Tabii ki yeni yerler görmek güzel. Bir de bu dezavantajları var, avantajları var. İşte bunları tartıp arkadaşlar hangi ildeyse o antrenör kursu, bu diğer belgelerinizle birlikte oraya başvuruyorsunuz ve e, olay bitiyor. Daha sonrasında da yedi günlük bir tahmini, yani bir haftalık bir antrenörlük kursunuz oluyor. Size yetkili kurs hocaları, kurs müdürü. Ko-, yani antrenörlüğün birinci kademesi biraz daha basitinden, ikinci kademesi biraz daha detaylı, üçte daha farklı. Bununla ilgili böyle biraz ders veriyorlar size arkadaşlar ve en sonunda da ufak bir sınav yapıyorlar ve daha sonrasında da e, antrenörlük belgesini alabiliyorsunuz. Tabii ki birinci kademe antrenörlük belgenizle maalesef spor salonu vesaire açamıyorsunuz arkadaşlar yasalar gereği. İkinci kademe olmanız gerekiyor. Birinci kademe antrenör yardımcı antrenördür. İkinci kademe antrenör, antrenör, üçüncü kademe kıdemli, dördüncü baş antrenör vesaire böyle gidiyor arkadaşlar. En az ikinci kademe seviyesinde olmanız gerekiyor kendi spor salonunuzu açabilmeniz için. Ee, birinci kademe antrenörler başka bir kulüpte bir hocanın yanında yardımcılık yapabilirler. Bu konuda no problem, sıkıntı yok. Ama dediğim gibi kendi spor salonlarını açamazlar. Bir yıl antrenörlük yıllarını doldurmaları gerekiyor ikiye başvurabilmek için. O bir yılı da doldurduktan sonra yine temel eğitim sınavı ikiyi geçip daha sonrasında da bu antrenörlüğün ikinci kurslarına girip ikinci kademeyi de tamamladıktan sonra kendi spor salonlarınızı açabilirsiniz arkadaşlar ki bana soracak olursanız da uzunca bir süre gibi gelse de e, bizler bakkal değiliz, ne bileyim kasap değiliz, hani bir şeyler satmıyoruz arkadaşlar. Emek var, emek veriyoruz ve gerçekten çok önemli bir konudayız yani, dövüş sporundayız.
Kontak sporundayız. Burada bilinçsiz bir şekilde yaptırdığınız en ufak bir antrenman, e, karşıdaki sporcunun yaşı küçük olabilir, büyük olabilir, e, tam böyle delikanlı bir yaşta olabilir, hiç fark etmiyor. Ona zarar verebilir, onu sakatlayabilir ya da dediğim gibi böyle çok başarılıdır o sporcu fizik olarak, yetenek olarak, istek olarak. Yani o sporcunun hayatını karartırsın. Vicdani yoldan da yani hani hukuki bilmem neyi geçtim, vicdani yoldan da öbür tarafa gittiğin zaman Allah bunun hesabını sorar arkadaşlar. Yani para kazanacağım, başka bir şey yapacağım diye e, ne kendinizi kandırın ne insanları kandırın. Gerçekten bu yollardan geçin ve hakkıyla yapın bu işi yapacaksanız eğer. Yapmayacaksanız da dışarıdan görüp, Instagram'dan görüp aa adama bak ne güzel para kazanıyor, ben de gideyim hoca olayım para kazanayım moduna girmeyin arkadaşlar. Para bu işin gerçekten benim için söyleyeyim, E, çok sonralarda gelen bir kısmı. Çünkü onu direkt benim kendimin de önüne koyarsam arkadaşlar yaptığım işin hiçbir anlamı kalmaz. Ne sporcular yetiştirebilirim, ne eğlenebilirim, ne başka bir şey yapabilirim. O yüzden lütfen bu kafadan çıkın diyorum ve videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videonun kalitesini, e, ne bileyim videoyu genel olarak beğendiyseniz arkadaşlar lütfen belirtin çünkü telefonumla, yeni telefonumla ilk defa çekiyorum bu videoyu. Ve yeni telefonumu sırf bunun için aldım diyebilirim. Böyle koca bir makineyi çıkartıp kurup böyle sakır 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 böyle elle taşımak, bir yerlerde video çekmek oldukça zor geliyor. Ben de kaliteli kamerası olan bir telefon alayım da böyle anlarda video çekebileyim istedim. Umarım e, sizlere o kaliteyi verebiliyordur. Yani boş boşuna almamışımdır umarım bu telefon arkadaşlar. Yorumlarda da çekmemi istediğiniz diğer videoları belirtebilirsiniz her zaman olduğu gibi. Kanalıma abone olun, videolara like atın, çatır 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 bütün tuşlara oradakine basın ve ben kaçan otele doğru arkadaşlar. Kütahya'dan da herkese selamlar, görüşmek üzere.